Ege bölgesinin cazibe ve inovasyon merkezi Aydın'da geleceğin liderlerini yetiştiriyoruz. Aydın Adnan Menderes Üniversitesi Tıp Fakültesi geleceğin doktorlarını yetiştirmek üzere sizleri bekliyor. Merkez kampüste bulunan fakültemizde 119 profesör, 56 doçent ve 49 doktor öğretim üyesi olmak üzere toplam 224 akademik personelle sizleri geleceğe hazırlıyoruz. Fakültemiz ilk olarak 1998 yılında öğrenci almaya başlamış olup şimdiye kadar yaklaşık 2400 hekim mezun etmiştir. Şu an 1443 mezuniyet öncesi öğrencimiz ve farklı branşlarda 480 hekim arkadaşımız uzmanlık eğitimi almaktadır. Eğitimimiz tecrübeli ve dinamik akademik kadromuz, gelişmiş teknik altyapımız ve öğrenci merkezli sistemimiz ile sürdürülmektedir. Tıp fakültemiz öğrenci okuma salonu, bilgisayar laboratuvarı, klinik eğitim becerileri odaları, mikroskop salonu ve yemekhanesi ile birçok imkana sahiptir. Mezuniyet öncesi öğrencilerimiz önce teorik ardından uygulamalı şekilde uluslararası standartlara uygun biçimde kaliteli eğitim ile mesleklerine hazırlanmaktadır. Mezuniyet sonrası eğitim sürecinde ise alanında uzman hekimlerimiz donanımlı şekilde yetişmektedir. Çağımızın tüm gereklerine uygun sağlık hizmeti verdiğimiz yine kampüsümüzde bulunan hastanemiz bulunmaktadır. Güçlü kadromuz ile hastanemizde medikal veya cerrahi hemen her türlü tedavi başarıyla uygulanmaktadır. Geçmişine ve köklü eğitim öğretim geleneğine sahip olan ADÜ, Ege bölgesinin yeni bilim ve cazibe merkezlerinden biri olarak öğrencilerini bekliyor. ADÜ Senin Başarı Hikayen.
ADÜ, Senin Başarı Hikayen.